Rusya'da son seçimlerin adil olmadığını savunan ve Başbakan Vladimir Putin'in Moskova'daki hakimiyetine son vermek isteyen on binlerce kişi bugün eylem yapıyor. Ülkenin son yirmi yılında gördüğü en büyük protesto gösterileri başkent Moskova, Saint Petersburg, Vladivostok ve on farklı şehirde daha sürüyor. Moskova'nın gösteri yapılmasına izin verilen Bolotonya Meydanı'nda yirmi beş binden fazla kişinin toplandığı bildiriliyor.
Только в одной Москве тридцать тысяч сотрудников милиции, которые стоят на охране правопорядка.
Sadece Moskova'da üç yüz bin polis var. Bu polisler halkı değil hükümeti koruyor.
Карательный орган, который охраняет именно правительство, а не народ.
Halk umurlarında bile değil.
Народ им так, по, по ходу дела.
Не берется ситуация в регионах, там больше людей, мне кажется, симпатизируют правящей партии.
Küçük bölgelerdeki durum dikkate alınmıyor. Sanılandan daha çok iktidar partisini destekleyen insan var. Muhalif liderlerin de katıldığı Saint Petersburg kentindeki protestolara beş bine yakın kişinin katıldığı tahmin ediliyor. Sadece bugün ülke çapında kırk beşten fazla kişinin tutuklandığı bildirildi. Başkentte ise internet ve telefon bağlantılarında kesilmeler yaşandığı da gelen iddialar arasında.